Muhalefette deprem felaketinden sonra aday belirleme süreci devam ediyor. C H P'de Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu aday belirleme sürecinde tam yetkiyle yetkilendirilmişti. İYİ Parti'den de benzer bir adım geldi. Parti sözcüsü Kürşat Zorlu açıkladı. Kürşat Zorlu, partinin aday belirleme sürecinde Meral Akşener'i tam yetkiyle yetkilendirdiğini söyledi. Zorlu, muhalefetin adayının da iki Mart'taki altılı masa toplantısında belirleneceğini söyledi.
Milletimiz müsterih olsun. iki Mart'ta Millet İttifakı on üçüncü Cumhurbaşkanı'nı belirleyecek, bu iradeyi gösterecek ve en kısa zamanda da bu iradenin ortaklaşmasıyla bunu milletimizle paylaşacağız. Biz İYİ Parti olarak milletimizin neyi istediğini, neyi beklediğini biliyoruz.
C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu ve İYİ Parti Genel Başkanı Akşener geçtiğimiz gün kahvaltıda bir araya gelmişti. Altılı Masa toplantısından önce sürpriz bir görüşme gerçekleştirilmişti. Kulislere düşen haberlere göre iki lider Kılıçdaroğlu'nun adaylığı konusunda mutabık kalmıştı.